Derdin ne? Derdin ne? Derdin ne? Derdin ne? Derdin. Salona mı yürümek istiyorsun? Ama her dakika başı orası olmaz ki. Olmaz. Azıcık dur. Azıcık dışarıda dur, göreyim seni. Hiç göremiyorum, hep orada duruyorsun. Gerçek mi? Çok mu seviyorsun orada durmayı? Ama, ama dün çok keyifsizdin. Hiç bakmadın, benimle konuşmadın, kuyruğunu sallamadın. Ama olmadı ki öyle. Boz boz seni. O tüylerini bak kesmişim, ne kadar kötü olmuşlar ama ne en azından işte dilim belki ulaşır. Ne yapalım şimdi? Sen de bulacı gibi atla, aç kapıyı. Kardeşin atlıyor yukarı, kapıyı açıyor, kapılar kilitliyoruz onun yüzünden. Sen niye atlamıyorsun? Yani ben senin hizmetçin miyim? Sen ne istiyorsan onu yapacağım. Gel diyorsun geliyorum, git diyorsun gidiyorum, aç diyorsun açıyorum. Allah Allah, işim gücüm yok mu benim? Sana söylüyorum hu. Alaca Hanım, sana söylüyorum, sana sana bir bak bana. Bak bana bak, bana bak, sana söylüyorum. Söylemeyeyim mi? Burada senden başka altı tane daha var. Sadece sen mi varsın? Senin kanın kırmızı mı? Sen salonlarda yaşıyorsun. Onlar şimdi odalarında uyuyorlar. Sen illa tahtını istiyorsun. Hadi bakalım. Açalım bakalım nereye gidiyorsun. Evet. Evet bakalım. Nereye gidiyoruz? Hadi tahtına çık bakalım. Biraz rahat değil tahtadan ama. Alaca maymun ettin beni, maymun. Peşine maymun ettin beni. Ne? Ne? Şimdi onu mu açayım? Ya atlarsan, ya ağaca atlarsan ben ne yaparım sensiz olacağım. Çok ağlayayım ben Çonya.
Geç tahtına geç, tahtına bak. Evet. Orası onun tahtı. Orada oturur prenses hazretleri, uyur. Yatar, kalkar. Ben gidiyorum. Hoşça kal. Alaca hoşça kal. Alaca Hatun. Saygıdeğer prensesim. Uyun, gidelim. Gitmeyelim mi? Balkon kapısını açmamı istiyorsun ama şu anda açamam. Daha sonra. Çünkü senin yanında durmam lazım orayı açtığımda. Şu anda duramam, işim var. Evet, hoşça kal diyelim takipçilerimize. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Ne? Ne dedin anlaşılmadı. Efendim? Efendim? Amma da kötü kesmişim tüyleri alacağım. Bana bak, arkanı dönme. Kuyruğunu sallama oradan. Pos pos. Ayıptır. Hu, alacoş. Alacoşum. Ballı kuşum. Çıktın mı? Tamam, şimdi dışarı bak bakayım karga var mı? Anam, hiç de karga yok şansına. Belki de senden kaçtılar. Hadi hoşça kal de. Alaca hoşça kal de. Bay bay. Bay bay. Bay bay demesen de olur. Miyav da diyebilirsin. Miyav miyav de bakayım. Yok. Evet, muzurlarını astı yine gördüğünüz gibi. Küsme moduna geçti. Ya da bu kadar küsücü olunmaz arkadaş. Olunmaz. Ne istediğini anlayabilir miyim? Salonu açtım çıktın. Bağırıp bağırıp duruyorsun. Ne yapmamı istiyorsun? Evet. I don't understand you.
İngilizce'de mi anlaşamadık? Hangi dilden anlaşalım? Şimdi o kapıyı açacağım. Hiç kusura bakma. Hiç kusura bakma alacağım. Orası yok. Orası yok. Orası hasta odası. Senin kapalı kapılara alerjin mi var? Alerjin mi var kapalı kapılara? I'm sorry. Hadi gel. Hadi gel köyümüze gidelim. Hadi gel köyümüze geri dönek. Haydi. Fadime'nin düğününde halay çekek. Haydi. Alaca kuş. Ay gerçekten çok kötü kesmişim tüylerini. Sen de dursaydın ben de düzgün kesseydim. Geliyor musun? Gelmiyor musun? Alaca. Ne diyorsun? Anladım. Senin kapalı kapı fobin var. Evet. Geliyor musun? Gel. Gelme, kal orada.